Allah Allah. Yine mi darıldı yoksa ya? Abi böyle şakalaşma mı olur ama ya?
Sağ ol Badigül.
Koy sırtına koy.
İpek! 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 Ne oldu oğlum?
Dede. Vallahi bu babam, amcam, annem hepsi bir garip. Şurada elektrik şakası yapayım dedim. Babam kürekle daldı. Dama çıkıyorum indiriyorlar. Elimdeki bıçağı atlıyorlar. Şurada urgan duruyorum. Babamla amcam geldi. Urgandan falan çek.
<laughs> Anladım ben ne oldu oğlum?
Dedem ben anlamadım. Kurban olayım bana anlat.
Sen şimdi git kömürlüğe. Oradan bir bidon al. Bir de kibrit çakmak bul bir yerden. Ötesini anlatacağım ben sana.
İyi peki dedem.
İpek! İpek!
Gel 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 gel. Ya sen ne yapıyorsun? Niye daldın adama?
Ya ötesi sen görmedin mi? Adam beni tazyik etti. Zaten sinirim bıngıldaksında. Yani bir de böyle akas tokas konuşmalarla gereken dayaksı yedi.
Ya Şakir sen de var ya, ne zaman ne yapacağın hiç belli olmuyor.
Nasıl belli olmuyor? Ya ben fırsatçı damatı dövecektim. Ercan'dan talep geldi. Ben ne yapayım? Ah! Ya külçe malemi de çırmıklamış pis çiğçef.
Neyse hadi gel Cennet'i arayalım da çözelim bu işi hadi.
Abi neredesin? Yeni bir atak geldi. Samim dur oğlum yapma, çözeceğiz. Hastaneye gideceğiz artık, tamam.
Hayırdır yavrum, ne oldu?
Yok ana bir şey, sen gir. Oğlum dur sakın ha. Şş, çabuk tertip. Hortumu çek bahçeden, hortumu çek, ateşleyecek.
İtfaiyeye haber vereyim.
Ambulansı da arayayım. Bu böyle devam edemez artık Samim, hayır. Oğlum dur. Yanacaksam oğluma yanayım.
Eyvah! Dur!
Dışarı, dışarı.
Oğlum.
Bu boş. Ne yapacaktın oğlum? Plastikle mi tutuşturacaktın kendini?
Ha baba, sana ne oluyor gülüyorsun?
Asıl size ne oluyor kızım? Bir gelin bakayım, önce size bakalım.
Allah Allah.
Gel, gel.
Ya.
Oğlum ya.
Yüreğimize getirdim, ne yapıyor ya? Oğlum gel buraya.